Neydi? İmsımın.
Imsımın.
İmsımın. Bizim gözlemeye benziyor. İçinde bugün İrfan bizim için peynir ve bal.
Şey değil mi? Bizim gözlemenin boş haline yaptıktan sonra peynir ve bal koyup sarıyorlar.
Tabii boşa peynir. Ha, aynen. Hani farklı şeyler de koyuyorlar da hani peynir bal en popüleri.
Hmm. Aynı anda hem tatlı hem tuzlu.
Enteresan, evet.
Değil mi?
Aynen.
Bak. Aynen. Bence yenir.
Kahvaltıda ikinci günümüzün
Yenir yenir. Akşam yemekte de bile yenir bu.
6 dirhem tanesi.
sabahında 6 dirhem.
Oha. Hesap edemeyecek kadar küçük.
Ballı diye yani. Bal olmasa 4.
Ha.
4 dirhem.
10 kuruş mu? İşte 1 lira mı oldu?
Ya 2 lira, 6 lira mı 2 lira işte.
2 lira pardon. 2 lira.
Ve doyuyorsun.
Tabii canım. Çok iyiymiş. Oha abi çok ucuz değil mi?
Marrakeş ikinci gün İnternetimi almaya gittim. Tabii bugün cuma olduğunu unuttuk. Her yer kapalı. Hava o kadar sıcak ki yanıyor ve kimse yok yani dışarıda. Hissedilen 50 falan olabilir.
Ya.
Hacım evin manzarası çok iyiymiş yalnız.
Saat akşam
Kaç? 7 mi?
7.30.
7 mi? 7,5 mu?
Aynen.
7.30.
Türkiye'de 9.30, burada 7.30 şu an.
Hiç dışarı çıktın mı bugün?
Hayır.
Çıkmadın.
Dün akşam yemekten sonra hiç çıkmadım.
İkinci günde çıkmadın. Tamam. Evimizin manzarası. Marrakeş. Tabii
Bu birinci ev ama değiştireceğiz değil mi?
Evet, değiştireceğiz. Daha büyük bir yere geçmemiz gerek.
Daha büyük ve merkezi bir yere geçeceğiz.
evet.
Oo şeymiş, toprak kort.
Niye bu videoyu çekiyoruz peki?
Ha evet.
Çünkü
<laughs> Korkmuyorum ben.
evet. O cam açılacak.
Çünkü evet,
Abi tamam, sıcak değil bence.
O cam açılacak.
sıcak değil.
Bence değil yani.
Çünkü dışarıda güneş yok. Ondan öyle mi geliyor?
Dışarıda gün, evet bugün bulutlu gibi, hani bulutlu ya falan
Güya diyorsunuz.
Hı hı.
olabilir. Havuz var orada.
O zaman bir gel bakalım, bir kafanı sok.
Acıtacak mı gerçekten?
Bu saatte değil de bunun 200 saat öncesini düşün lütfen.
<laughs>
Evet.
Ha.
Acıtıyordu. Şu an yine bir
Kafamı elimi mi çıkaracağım?
Kafayı çıkartacaksın.
kafan.
Tamam. Kafanı da sikeyim. <laughs>
Nasıl?
Abi sıcak bu işi kapatalım bence, evin içerisi gayet serin.
Sıcak <laughs> kabul ediyorum.
Çok sıcak.
Hani bu ne, güneş olsa değil mi neler olur?
Tabii güneş yok.
Güneş olunca acıtıyor işte.
Ha.
Tabii canım.
Sen acıdın mı bugün?
Çok acıdı.
Vallahi kıyamam ya. Maroc Telekom yüzünden çok can yandı.
Ya 3 kere Maroc Telekom'a gittiği için arkadaş.
<laughs> Bu arada şey içiyorum ben, neydi?
Bye bye. Heh.
Orangina.
Orangina içiyorum. Çok şey küfürlü konuşmayayım da çok ismi afilli geliyor olabilir ama bayağı bizim portakal suyunun içine asit kaçmış hali.
Hep onu içer. Başka hiçbir şey içmez.
Orangina.
Okey, bye bye.
Cino değil, Cina.
Kitap buradan
Kutubiya Camii.
Ay.
Şu anki kralın babası Hasan II bu camiyi yaptırdığı zaman bu binadan daha yüksek bir bina olmamasını istemiş ve Marrakeş sadece 5 kata kadar izin veriyor. Bu meydanı polisimiz. Birazdan Medina'ya, yani eski şehre gidiyoruz. Bu ne yolu?
Nasıl ne olur?
Nereye giden yol?
Cemal Fina Meydanı.
Cemal Fina Meydanı.
Bak şu ayrıntı, yerdeki ayrıntıyı da al.
Medina'ya gidiyoruz. Ceyda dövme yaptıracak. Hint kınası gibi bir şey sanırım.
Evet, Arap kınası.
Arap kınası gibi bir şey. Desen seçiyor. Seçti mi? Seçti. Vallahi seçti. Vallahi başlıyorlar. Turkish, evet. Onu da bildi.
Ya.
Ceyda buraya gelir misin? Bir bakalım. Bir bakalım gel. Gel bakalım ne varmış orada. Bakacağız sadece değil mi?
Değil mi?
Evet, o beklediğiniz şeydi, korktu ama çekemedik. Çekersek para alıyorlarmış. Ceyda istemedi.
Abi çok kötü ya. İnsanlar sırtına yılan yükleyip gidiyor burada. Sormuyor bile. Sormuyor. Hala.
Yaz hile olabilir ha.
Nasıl hile? Şurada bir şey yapıyorlar, anlamadık.
Bilmem ki, anlamadım. Bir şeyler var ama
Abi orada kağıt yakmışlar. Sonra adam ayağını basarak söndürdü.
yanından geçerken bir şey yap.
Bence Efsun'la ilgili bir durum.
Efsun mu?
Oluyor ya böyle efsunluyorlar, akreple yılan sokmuyor falan. Öyle bir hikaye anlatmadım değil mi size? Anlatayım.
Hikaye.
Evet öyle bir hepsi öyle mi?
Ha, işte bunlar sümüklü böcek
Ha.
Sümüklü böcek bence yemeniz lazım.
Sümüklü böcek yiyecekmişiz. Nasıl ya?
Yiyelim mi?
Onun tadına bakacağız ya, ben çok merak ediyorum.
Yani bakın abi şurada bak ne güzel. 3 numara Hasan.
Seç bir tane. Hasan mı? Tanıyor musun?
Ama kalabalık olana gitmek her zaman şey. Bak Esrah Dervi var.
Kalabalık diye buna gidiyoruz. Yoksa bir farkı yok.
Yoksa
Evet.
Oo, sıcak.
İlk sen. Oo. Oo. Buraya uyarı vermemiz lazım. İnsanlar izlememeli belki de.
İyi bir şey ben yiyorum. Oha çok güzel.
Çok güzel dedi.
pahalı söylüyorlar dövmeciler.
İşte o Fas'ın meşhur
Bunlara sorsan 50'ye bile yaparlar.
Ha.
argan yağları.
Zaten çıkar ben gidene kadar, gitmeden bir daha yaptırırız onları.
Ama daha henüz alışveriş yapmayacağız.
Aha.
Hello.
Merhaba.
Merhaba.
Valla biraz böyle değişik bir akşam yaşadık Marrakeş'te. İlk önce Cemal Fina'ya gittik. Dövme yaptırdım kendime kınadan. Dövmeci kadına fiyatı sormamıştım.
Hata.
Hata.
Evet, büyük bir hataymış arkadaşlar. Fas'a gelince ilk önce bir şey alırken fiyatını soracaksın. Sonra dövmeci kadın bana dedi ki 250 dirhem. Ben evden çıkarken 100 dirhem aldım artar bile diye.
Tabii.
100 dirhemi verdik, 250'yi vermedik. Türk mantığı yaptık, pazarlık. Sonra yılanlar var. Öf, çok korkuyorum. Bir daha gideceğiz o meydana kesin. O yılanlardan çok korktum. Bir sürü kobra var. Böyle yılana adam mesela dolaştırıyor. Sırtına attığını falan koyuyorsun. Çok kötü. Sonra biz salyangoz yedik. Her şey çok iyi. Çarşıyı geziyorduk ki...
Eskargo deniyor.
Eskargo mu yedik? Ha.
Eskargo.
Eskargo.
Salyangoza burada eskargo. Bence deneyin buraya gelirseniz. Fena değil. Yenmeyecek kadar kötü bir tadı yok. Neyse, çarşı pazar öyle argan margan bakarken hop bir anda bir haber okuduk. Türkiye'de darbe olmuş diye. Sonra bütün keyfimiz kaçtı. İşte bir kafeye oturduk böyle meydana bakan. Orası çok tatlış. Oraya da gidilebilir bir daha. Ama tabii <clears throat> mekandan haberimiz yok.
Çekiyor çekiyor.
Çekiyor mu hala?
Hı hı.
Oradan ben nısnıs içtim. Bunlar da naneli çay içtiler. Onu çekemedik çünkü çok moralimiz bozuldu. Ülkede neler olduğunu bir de öğrenemiyoruz buradan. Televizyon yok. İnternetimiz çok keyifli değil. Sonra da umarsızca yemek bile yemeden eve geldik.
Değil mi? Yemek yemedik.
Keyfimiz kaçtı biraz.
Yemek yemedik.
Evet.
Çok kaçtı canım. Ben bayağı modum düştü yani.
Keyifli. Baya yemek yemedik ya.
Aynen.
Ben hiç olmadı.
Allah sonumuzu hayretsin ülkecek. İyi geceler.
İyi geceler.